Esen yenenler gibi hissettiğim bir günden merhaba arkadaşlar. Zayıflama günlüklerinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta neler oldu diyecek olursanız çok şey oldu bu hafta. Çok fazla <laughs> şey oldu. Önce iyi haberle başlayayım. Zayıfladım. Her hafta olduğu gibi bu hafta da üç beş gram bir şeyler verdik Allah'a şükür. Bir kez Chloe Ting yaptım. Videosu burada. Ondan sonra az kötüye geçelim. <laughs> üç gün griptim. O yüzden bir kez yapabildim Chloe Ting'i. Çünkü hastaneye gittik geldik. Hastaneye git gel. Yat, kalk. İlaçlarını iç. Zaten ilaçlar uyku yapıyor bende. Niyeyse daha kavrayabilmiş değilim. Ondan sonra işte öyle. Yattık kalktık. Hastaydık. Hem kötü hastaydım. Şu anki halim iyi halim anlayacağınız. Yengem vefat etti. En kötü haber bu zaten. Üç gün boyunca annem sürekli cenazeye gitti geldi. Ben K P S S'm vardı. Pazar günü işte biliyorsunuz ona gittim. Ondan sonra cenazeye ben de arada gittim geldim. Orayla uğraştık. Bir de beni biliyorsunuz küçük bir şey kafaya taksam üç gün baş ağrısından yatıyorum. O yüzden yani kendim toparlamam biraz zaman aldı. Normalde video atmayacaktım ama kuzenim annem at dedi yani. Zaten hani zayıflamaktan bahsediyorsun, kötü bir şeyden bahsetmiyorsun dediler. O yüzden de atmaya karar verdim ben de. Çok fazla uzatmayacağım zaten. Dediğim gibi haftada bir kez Chloe yaptım. Bu hafta bir kez. Ondan sonra çok güzel kilo verdim. E, çok güzel sayılmaz ama idare eder bir giderimiz var işte. Ondan sonra sürekli hastaydım. üç dört gün boyunca yataktaydım zaten. Hepimiz hastaydık. Ablam, bebiş. Yattık durduk. Ee, başka da bir şey olmadı. Bu kadar. Zaten hani görüyorsunuz dop dolu geçti zaten. Daha başka ne olabilir diye düşünüyor insan. Olmasın da zaten. Hepimizin hep başımıza iyi şeyler gelsin. Kötü şeylerden Allah bizi korusun. Sakınsın. Hepinize güzel hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir de normalde ben bu videoyu pazar günleri yüklüyordum. Cumartesi, pazar, cuma karışık araya karışık gidiyoruz işte. Bir türlü ne zaman müsait olursam. Sizce hangi gün yükleyeyim onu bana yorum yaparsanız sevinirim. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim gildeyim. Kuzenimle beraber tteokbokki sosuyla sebzeli makarna yaptık. Döktüm. Tteokbokki sosu değilmiş, Kore sosuymuş. Nereden bileyim ben. <laughs> Tadı çok lezzetli ama ya. Öyle bir. Bugün sebzeli, aman
Aynen yine sebzeli, onun için Koreli sebzeli.
sebzeli, proteinli, Kore'den gelme sosla makarna yaptık. Sebzeli, proteinli, Kore'den gelme sosumuzu kullanarak makarna yaptık. Ve şimdi afiyetle yiyeceğiz. Görüşürüz.